Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hepinize iyi nöbetler. Çalışmayan arkadaşlara iyi istirahatler diliyorum. Saat iki civarı sahildeyim. Misafirler restoranta ve odalarına çekildiler. Daha çok çocuklu misafir olduğu için işte çocuklarını uyutuyorlar. Ondan sonra yemek saati diyebilirim yani bu saatler. Ben de birazcık fırsattan istifade bir çay molası, kahve molası verdim kendime sekiz on dakika. Hava oldukça sıcak, çok sıcak, kırk derecenin üzerinde. Su çay, su çay akşama kadar su ve çay aşırı derecede tüketiyoruz. Ekim, Ekim ortalarına kadar bu sıcaklık devam edecek. Yani günler kısaldıkça sıcaklık düşüyor. Geceler de aynı şekilde. Pek fazla esmiyor. Of, ne diyelim şimdi. En son bir video çekmiştim. Arkadaşımızın bir tanesi maaşlar üç buçuk milyar falan diye, üç buçuk milyar mı öyle duydum falan diye soru sormuş. Zaman zaman bahsediyorum videolarda ama ben de ortalama iki bin beş yüz yazdım. Fakat uzun uzadıya yazmakla içimden gelmedi. En iyisi video çekerek video çekerek bunu anlatayım dedim. Çünkü e, sabit bir ücreti yok otellerde, otellerin. Çoğu yer asgari ücret veriyor. Ne kadarsa işte araştırın. Bazı yerler, büyük firmalar, büyük oteller asgari ücret artı iki yüz lira veriyor. Artı agisi magisi oluyor tabii, iki çocuklu, tek çocuklu derken iki altı yüz, iki altı yüz elli o civarda. Ha ben ortalama çok uzun uzadıya anlatmak istemediğim için iki beş yüz yazdım. Ya bekarsanız agisi magisi iki dört yüz, iki beş yüz, yani ortalama beş yüz lira alırsınız. Yani çoluk çocuk varsa yüz elli iki yüz lira da yukarı doğru çıkabilir. Ee, bunu da parantez belirtmiş olayım. Ha şöyle bir şey var. Yani iki buçuk da olsa, iki altı yüz de olsa, iki dört yüz de olsa bunun avantajı şu. Yani ev kirası vermiyorsunuz. Elektrik, su, internet, bunlara para harcamıyorsunuz. Günde üç öğün yemek. Anlatabiliyorum herhalde. Yani otellerin turizm sektöründeki sistem bu. Turizm sektöründe Personele lojman tahsis ediyor bütün oteller. iki kişilik, dört kişilik, en kötü ihtimal altı kişilik odalarda kalırsınız. Televizyonunuz var, klimanız var, tuvalet banyo odanın içinde. Ben yine ortalama konuşuyorum. Ee, o bir lojman videosu çekmiştim birkaç sene önce. İlk videolarımda var. Tekrar çekme ihtiyacı hissediyorum. Şu anda kendi kaldığım odamı ve otel civarını çekeceğim. E, lojman civarını, pardon. Daha sonra da işte e, bazı arkadaşlarımız var diğer otellerde çalışan. Onların lojmanlarını girebilirsem çekeceğim. Yoksa geriden size göstermeye çalışacağım. Yani e, o lojman sistemi geldiğinizde hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Hani anlatıyoruz falan filan da. E, hani ne diyelim? Hani kendi eviniz gibi değil. Hani ev ortamı gibi bir ortam beklemeyin. Temizliğini kendiniz yapacaksınız. Tamam, yatak çarşafıdır. Ondan sonra odayı haftada bir temizliyorlar ama bu yeterli değil. Odada kalan kimse üç kişi beş kişi. Temizlik size ait. Faraştır, temizlik, kürektir, süpürgedir, ne, neyse ne karın ağrısıysa veriyorlar. Yoksa isteyeceksiniz. Yani temizlik size ait genel olarak. Ha şu var. E, çoğu yerde yani ortalamanın altında lojmanlar. Ha biz alıştık. Ortam iyi, arkadaş ortamı iyi. İşte odalarda iki kişi kalıyoruz. Ondan sonra e, çok da nahoş bir ortam değil. Biz kendimiz tabii ki e, kendi açımdan konuşmayayım. Ha geldiğiniz zaman şimdi mesela bir yan otelimiz, otel var, ismini vermeyeyim. Adamların kaldığı, kaldığı lojmana affedersin hayvan bağlasan durmaz. Konte, üçer beşer konteyneri yan yana dizmişler. Bir konteynerde on kişi kalıyor. Ranza, demir ranza. Askeri sistem. Yani orası da lojman. İşte yurt şeklinde düşün. Bir küçük kasabalarda yurtlar vardır ya. Oda oda, her oda üç kişi, beş kişi. İşte kantini var. Tabii ücretli yeme içme, kazıktır. Öyle yerler de var. Sahile sıfır, yüzme havuzu olan, otelde günde üç öğün yemeğe gelen, kahvaltısı gelen lojmanlar da var. İnterneti, televizyonu, odalarda tek kişi, iki kişi kalıyorsun. Mesela böyle hani iki üç yıldızlı otel konforunda lojmanlar da var. Onları da göstereceğim sizlere. Ama onlar az tabii ki. Dolayısıyla ama ortalama yaşanılabilir bir yer. Biraz da dişinizi sıkacaksınız. Çünkü kira yok, elektrik, su, hiçbir şey yok yani. Artı üstüne para alıyorsunuz, artı yiyorsunuz, içiyorsunuz vesaire. Demek istediğim hani iki bin beş yüz lirayı iki bin beş yüz lira olarak görmeyin.
Kazancınızı da eklerseniz o üç bin beş yüz dört bin lira olur. Hani yediğiniz içtiğiniz, işte kiraya çıksanız mesela en az bin lira kira. İki kişi dahi olsanız masraflarla asgari ücretin yarısı tıraşla. E burada tutumlu olursan, sıkarsan ondan sonra ayda iki yüz üç yüz lira kendine ayırırsın. Geri kalanını borcun harcın yoksa birikimini yaparsın mesela. Anlatabildim mi? Ha, iddia oynarsan, kumar oynarsan, ondan sonra şans oyunları oynarsan, içersen, sıçarsan, affedersiniz, on milyar da alsan yetiremezsin yani, bu bilinen bir şey. Sevgili dostlar böyle karşıdan şimdi böyle iki üç katlı eski gemiler tarzında gemiler var. <clears throat> Antalya'dan Tekirova tarafına, oradan akşama kadar tur yapıyor. Ağzına kadar misafir dolu. Ve kişi başı yüz lira, yüz elli lira. Geçen sene öyleydi. Bu sene de çok fazla fark etmemiştir fiyatlar da. Bok gibi para kazanıyorlar. Yani Rusları sevmezler Antalya insanı, esnaflar. Ama Ruslar olmasa, Ukrayna, Belarus hepsini kastediyorum. Aç kalırlar. Sevmiyorlar abi işte, adamlar sevmiyorlar. Ben Kıbrıs'ta askerlik yaptım. Kıbrıs'ın gayri ekseriyesi halkı Türk askerini sevmiyor. O mantıkla düşünün. Buranın insanı sevmiyor. Niye sevmiyor? Bilmiyoruz yani. Korkmuyorlar, itiyorlar, kakıyorlar, dolmuşlarda, çarşıda, pazarda. Alman turist de, bir Amerikalı, Avrupalı turist de bunu yapamıyorlar. Yemin ediyorum esas duruşta bekliyorlar onları görünce. Ama gariban Ruslar gelince, gelince görürsünüz. Yolunacak tavuk gibi görüyorlar. Vallahi anlatsam roman olur akşama kadar. Gerçekten. Adam on liralık şeyi, şu lokumlar var ya hani küçük kasabalarda, işte mağazalarda, marketlerde satılır neyse işte. Adam onların bir tanesini on dolara satıyor. yetmiş liraya. Ayıp ayıp. İçinden saysan yirmi tane lokum çıkmaz. Sakız kadar lokumlar. Böyle almak icap etti geçenlerde bir tane aldım arkadaşla. Yenmez. Bir de paketlemişler üst üste. Yazmış on dolar. Yalan. Bilmiyor ki adam. Otelin içerisinde kösüyorlar. Dışarı çıktığında da çok farklı bir şeyle karşılaşmayacak. Dışarıdaki mağazalar, marketler de aynı şekilde. İlla açık olan bu lokum tarzı şeyler var. Ne derler onlara işte. Onlardan kösmeye çalışıyorlar. Onlar da üç yüz beş yüz lira tabii ki kilosu. Hani Allah ne verdiyse tutturan tutturan anlıyorsunuz.
Ulan laf nereden açıldı, nereye geldik ya? Abi çenemiz düştü mü konuşuyoruz işte. Evet sevgili dostlar. Ben kalkayım bir tur atayım. Bir çay daha içeyim. Ya sabah bir tane misafir geldi. Tam bizim otelin sınırıyla işte su sporları arasında. İşte böyle bir ip var. Tam o sınıra geldi. Havluyu serdi. İskeleden de iskelede de müdür var. Şef var. Aksilik işte. Bu aksiliğin var ya ta içine. Adamı yabancı zannettim. Çıkarmaya çalıştım. Abi beş dakika yüzüp çıkacağım falan dedi. Baktım Türk. Tamam beş dakika yüz dedim. Çünkü sınır da şimdi denize girecek. Otele mesafe uzak. Ulan arkamı döndük. Denizde hatun yapmış meğerse bizim misafirlerden. Geldi aldı kucağına. Adam oradan bakıyor müdür, şef. Yani aradan otuz saniye geçmedi. Gittim kızdım yavşak. Burada aile var. Ben sana manita yap diye mi beş dakika izin verdim? Yani acımayacaksın aslında. Bizim yerli vatandaşımız da anlayışsız bu konuda. Anlayışsız abi. Kovdum gitti. Gündüzün bu saatinde adam geliyor, herkesin içerisinde yapıyor yani. Gavurlaştık biz de abi. Bizim insanımız da anlayışsız. Al götür pansiyonu, otele. Ya beş kuruş harcamıyorlar. Altı anlatayım buradan, inşallah çoluk çocuk izlemiyordur. Yani rüyasında göremeyeceği insanlar, kızlar gerçekten. Rüyasında göremez. Adamın da tipi tip değil, köyüne gitse kız vermezler. Yapıyorlar burada bir şekilde. Hani güvenlik departmanının dışında konuşuyorum. Yani öyle bir iş yapacaksanız yapması zor güvenliğin. İşte barmendir, şeftir, müdürdür. Muhtemelen bir yerlerde bir otelde çalışıyordur tahminim. Adam köyüne gitse kız vermezler. Geliyor burada manken gibi kızları bir de gündüz gözüne taşın üzerinde denizde götürüyorlar. Beş kuruş da para harcamıyorlar. Allah adamı götürür ne bileyim kapalı bir alana. Gece veya gündüz ne fark eder? Aşmışlar bizimkiler. Utanma yok ya abi. Neyse arkadaşlar. Antalya'dan <clears throat> saygılar, sevgiler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi. Allah'a emanet olun.